Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, İsrail ve Amerika'nın yörüngesinden çıkamayan kuruluşların yerine yeni siyasi ve askeri birliklerin İslam alemi tarafından Türkiye öncülüğünde kurulması gerekiyor, bu bir hayata memat meselesi, dedi. Konuşmasında, İsrail'in Filistin üzerinde uyguladığı baskılara da değinen Erbakan, Siyonist ve katil rejimin katliamlarını bir kez daha telin ediyorum. Bu olaylar bizlere geçtiğimiz günlerde 97. doğum yıldönümünü idrak ettiğimiz milli görüş lideri merhum Erbakan hocamızı ve onun bizlere anlattığı hususları bir kez daha hatırlattı. Kendisi, Avrupa Birliği diye bir şey yoktur, Siyonizm vardır diyordu. Şu Gazze'deki katliam karşısında, şu katliam dursun, ateşkes sağlansın diye Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamada Macaristan, Avusturya, Hırvatistan ve Çekya, İsrail lehinde oy kullanıyor, katliam devam etsin, ateşkes yapılmasın diyor. Bununla beraber İtalya, Bulgaristan, Danimarka, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan, Finlandiya, Almanya, Hollanda, Polonya, İsveç ve İngiltere çekimser oy kullanarak oradaki katliama dolaylı yoldan destek veriyor, şeklinde konuştu. İsrail ve Amerika'nın yörüngesinden çıkamayan kuruluşların yerine, yeni siyasi ve askeri birliklerin İslam alemi tarafından Türkiye öncülüğünde kurulması gerektiğine değinen Erbakan, bu bir hayata memat meselesi. Bugün Gazze'de olanlar, Allah vermesin seyirci kalmaya devam edersek yarın Türkiye'de ve İran'da olur. Asıl hedeflerinin İran ve sonrasında Türkiye olduğunu çok iyi biliyoruz. Erbakan hocamız da zaten bunu yıllarca bize anlattı. Ya birlik olup beraber hareket edeceğiz ya da hepimiz Siyonizme yem olacağız. Allah muhafaza, bunun başka bir yolu ve çaresi yok, ifadelerine yer verdi.